Beşinci hareketimiz lokomotor becerilerden sıçrama. Şimdi size göstereceğim hareket de sıçrama. Ben bunu çocuklarla çalışırken çocuklara farklı seçenekler sunuyorum. Hareketi yapmaları için, motive olmaları için. Mesela e, bir süper kahraman gibi sıçrayabilirsin diyebilirsiniz. Veyahut da bir balerin olduğunu düşün ki balerinlerin aslında çok sıkça yaptığı bir harekettir bu sıçrama hareketi. Bu şekilde çocuklara söyleyip hareketi gösterdiğinizde bunda da yine hareketi yapma konusunda daha motive bir şekilde gelecekler size. Burada dikkat etmeniz gereken ne? Sıçramaya baktığınızda bir ayağım öne gelecek ve e, onunla zıt olan kolum da yine bedenin dengesini sağlamak için aynı anda harekete <laughs> başladıktan sonra şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Adımımı attım, elim geldi ve düştüm. Dengeyi sağladım, diğer ayağı yanıma çektim ve hareketi bitirdim. İsterseniz bunu adımlarla da çalışabilirsiniz çocuklarla ama adım çalışarak kafaları karışıyorsa çok basit bir şekilde şunu yapın. Deyin ki nasıl yapıyoruz? Şimdi peş peşe sıçrayacağız mesela. Hop, hop ve hop şeklinde, tamam mı? Tekrar yine dediğim gibi farklı yönlerde de çalıştırın bacakları. Hop bu tarafa geldim, hop bu tarafa geldim ve hop bu tarafa geldim. Şunu unutmayın, burada aslında şu bacak açıklığını kullanıyorsunuz ya. Siz bu hareketi yaptıkça bu bacakların açılma aralığı da genişleyecek. Ee, ve çocukların denge becerisini de çok ciddi bir şekilde çalıştırmış olacaksınız.